Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Bu evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Açık sıfır iki?
Evet, Saçkar sıfır bir. Bugün kendi gezegenimizde hayatta kalıyoruz.
İnşallah kalacağız. Videoyu çok uzun yapmayı düşünmüyoruz. on bir on iki dakika. Aa, böyle bir yermiş. Alt. Oha lan. Bunu kim yaptı?
Evet.
Şimdi bak görüyorsunuz. Y- yaratıcı mod değil.
Ee, ne oluyor lan?
Bunlar ne lan? Bunlar ne?
Ne oluyor?
Bunlar ne?
<laughs>
Biz şimdi nasıl aşağı ineceğiz?
Vallahi bilmiyorum, ağaç kır. Ağaç kır, sopa falan da çıkar belki.
Sopa çıkıp ne yapacak?
Oğlum sopayla kılıç yap. Ne oluyor lan?
Lan kırılmıyor.
Oğlum. Oğlum merhaba neden diyor?
Lan.
<laughs> Oğlum ne yapıyor?
Bu niye kırılmıyor lan? Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar burada kaldık.
Ve açlığımıza bakın.
Oo. Allah!
<laughs>
Lan niye burada doğuruyorsun?
Burada durma ya. Lan uyduda durma lan. Biz uydudayız lan. Bu gezegen değil, bu uydu.
Şu şeye atlayacağım. Evet.
<laughs> Önce neye atladın?
Biz ne yapacağız?
Evet. <laughs> Oğlum en azından açlığımız gitti.
Bunun üstüne atlamam lazım. Lan, lan çok az kalmıştı. Ben yapacağım bunu.
Koşmaya bas, öyle git.
Koşma nerede? Ha, burada. <gasps> Sıyırdı.
Oğlum orada portal var lan, oyunu bitireceğiz.
Portalı ben... <gasps>
<laughs>
Portal. Arkadaşlar bu galiba sonsuza kadar böyle gidecek. Lan niye duruyorsun?
Arkadaşlar yüklediğimiz gezegen mod paketine bir baksanıza.
Ya.
Orada ilerliyor. Su falan bulmamız lazım bizim.
Su nereden bulayım sana burada?
Ne bileyim.
Ne?
Ne bileyim.
Ağacın içine su mu çıkacak sence?
Ya ağacı kırmamız lazım bir <laughs>
İnşallah yağmur yağar.
Ne oldu?
Oğlum kırmak için yapıyoruz.
Hep ben yere düşeceğim.
Elini gösteriyor. Bu ne oğlum?
Böyle de ölüyoruz. Yavaş gideyim. Çok yavaş gittim.
Ne değişti sence?
Niye öldüm ki? Niye öldüm ki ya? Çok yavaş gitmiştim aslında.
Eğilerek düş belki ölürsün. <laughs> Nasıl eğilerek düş? Zıpla düşersin eğilerek.
Eğilerek öldüm. Hala eğiliyor ya.
Arkadaşlar bize ne oldu yalnız adamı?
Ah, sıyırdı. Niye ölüyordu ki?
<laughs> Ters çevir.
Kamera ters çevrildi.
Neyse biz de ters çevirelim. <laughs> Evet, olmuyor. Nasıl yapacağız arkadaşlar?
Ya şu ne? Bari şu da olsaydı.
Kazma yoğunluğu değil de oğlum.
Bizde kazma mı var?
Yok.
Ee, aa, doğa eşya.
Ben oğlum bunun için şey lazım ama oğlum ağaç neden kıramıyoruz biz?
Bulmam lazım.
<laughs> Lan hiçbir şey kıramayacak mıyız? Lan gezegene de hiçbir şekilde düşemiyoruz.
Yüksek değil ki ya bura.
He yüksekler gerçekten lan. Severim ben.
Şuraya düşeceğim, gördüm. Tamam ben biliyorum. Şuraya düşeceğim. Ne değişecek bilmiyorum ama. Yok lan orada değil. Bak bura. Evet burayı da anca yetiştim.
Nasıl nereye gideceğim?
Şuraya yetişmem lazım. Atlasaydım yetişecektim.
Biz orijinal Minecraft mı yükledik? Kazıklandık mı?
Bilmiyorum valla.
Oğlum hiç orijinal Minecraft'a da benzemiyor.
Dur lan ben boşluğa düşeceğim, boşluğa. Kendimi boşluğa atacağım. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yollar koş.
Reklam değil. <laughs>
Aa.
Ya biz bir gidip gelelim. Çünkü bizim bir çözüm bulmamız lazım.
Aynen biz bir gidip gelelim. Biz hemen hemen bir çözüm bulalım.
Two thousand years later.
Arkadaşlar çok iyi bir şey oldu. Şuranın alt, şurada. Ş- şurada.
Dökülüyor lan, tut tut tut.
Lan, lan.
<laughs> Dökülüyor.
Şuralarda bir yerde bir sandık bulduk. İçinden neler çıktığına bak.
Arkadaşlar.
Gerçekten game mode'a geçmedik. Gerçekten.
Arkadaşlar sabahtan beri ağlaşıyor. Sabahtan beri.
Aynen. Hemen o zaman gidelim. Lan. Lan bu nasıl koyuluyor? Böyle koyulmuyor mu?
Ee,
Ee,
ver bir ben de elimle.
İnşallah işe yarar.
Bir dakika lan, nasıl olmuyor? Ben yapıyordum hep.
Dur hele.
Evet. Lan ben hep yapıyordum. Neden olmuyor?
Ben de hangisiyle oluyor lan?
Lan dökülüyor ya. Delireceğim ya.
Bizi dökeriz.
Lan onun olmuyor.
O zaman tek bir çare var. O da çok işe yarayacağını bilmiyorum. Çok işe yarayacağını şey yapmıyorum ama. Biz bir o bulduğumuz yerde tekrar mı arasak ya bir şeyler? Var mıydı ya?
Ya lan oğlum nasıl olmuyor? Olması lazım. Ben de üç tane var lan. Bekle oğlum, olur olur.
Olmaz.
Biz yine arkadaşlar biraz fazla deneyeceğiz. Ah. Yeter lan yeter. Oğlum koyuyorum olmuyor.
Gidelim.
Biz gerçek Minecraft derken yanlış Minecraft mı yükledik oğlum? Ne oluyor? Ölünce de duman oluyor.
Arkadaşlar süre boşa gidiyor. O yüzden game mode'a geçmemiz lazım. Tek bir kere. Tek bir kere geçtik arkadaşlar size tanıtmak için burayı.
Evet şimdi hayatta kalmaya geçiyoruz.
Hemen geçelim.
Evet şimdi cayır cayır yanarsa görürüz sana hayatta kalmayı. Evet arkadaşlar şimdi e, gezegenimize gittik.
Bakın.
Yani daha doğrusu biz yani bizim ge- gezegenimiz yok arkadaşlar. O bildiğin uydu. Küçücük bir uydu. Evet kitap.
Orada da vardı bu şeydir. Lan sen de bir git ya.
Da.
Evet, elimizi gösteriyoruz size arkadaşlar. Uf, balta falan hepsini al oğlum. Çok güzel. Yalnız bu geze yalnız bu gezegende yaşanmış gibi, yaşanmış gibi ha.
Var ya adam var ya. Görmüyor musun lan?
Oha lan, harbi yaşıyorlar. Adı ne lan bunun?
Bilmiyorum lan. Oyun bizi çok iyi bir yere atmış gerçekten.
Evet arkadaşlar.
Lan bunları niye alamıyoruz?
Arkadaşlar alın. Alınamıyor. Lan aldık, yine otuz iki tane duruyor. Evet arkadaşlar, burada sınırsız var. Fark et.
Lan bir tane daha alabiliyoruz.
Evet, bu kadar et bence yeter.
Yok yetmez.
O zaman bununla bunu birleştirelim. Evet. altmış dört tane <laughs> oldu tam. <laughs> Evet, bunları da birleştirelim. Bu, bunları su kovasıyla değiştirelim.
Bir tane, bir tane daha altmış dört alalım.
Su kovasıyla. Su kovası bir dökek mi daha bir dökülüyor mu diye.
Yok yok dökülmüyor.
Dökek geri alak.
Dökülmüyor harbiden.
Bir dökek ha.
Dökülmüyor harbiden.
La bak ha.
Tamam ben bekle ha. Bence bu kadar yeter gibi değil mi?
Yani bir de bu zırhı alalım.
Bunu almıştık. Şundan alalım. Abi şundan al ya.
Bu ne değişik kıyafetler lan. Ben hiç böyle bir kıyafet görmedim.
Ben de. Şundan da al, tamamdır abi.
Netherite desem değil, elmas desem değil.
Başka bir şey almayacağım, tamam. Tamamen gelelim o zaman. Üst baş giydirelim bir şuna. Yanlış yere koydum.
Nereye takılıyor lan? Oğlum bunlar neden bu kadar değişik lan? Çok değişikler.
Hemen biraz yiyelim. Aşımız tammış. Yemeyelim.
Bir bakalım su kovası dökülüyor mu lan?
Burada ne var? Bakalım.
Evet. Doğru. <laughs>
Bu gittikçe aşağı gidiyor.
Oğlum harbi düşecek ha. Ya da dökülecek. Yoksa böyle mi dökülüyor lan? <laughs> Sandıklara tekrar bakıyoruz. Ben hiç böyle değişik bir mod görmedim ya.
Ben de ya her yerde yakmışlar. Bu yer, burada bir yerde başka bir yer yok mu?
Evet, yanıyoruz. Lan su koyamıyoruz.
Merdiven buldum. Lan, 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 lan.
Yanıyoruz. Yanıyoruz.
Lan.
Yanıyoruz.
Heh.
Heh, tamam. Bura nere?
Merdiven buldum lan.
Oha lan. Lan can gitti.
Altın blok.
Lan bu nasıl altın blok lan? Bize harbi çakma Minecraft mı verdiler lan?
Bu da dökülüyor lan.
<laughs> Bize harbi çakma Minecraft verdiler lan.
Çakma almışız.
Evet, böyle birkaç yer daha bakak sonra video kapansın. Çok değişik bir video oldu lan.
Harbiden de.
Oğlum harbi bu nasıl bir gezegen lan? Evet arkadaşlar, yakında böyle bu video gibi olmayacak tabii ki.
Arkadaşlar burayı da geçip gidiyoruz. Artık bırak. Ne oldu lan? Lan? Lan nereye geldik?
Eyvah. Harbi gittik, biz gittik, biz gittik.
Spawn.
Lan.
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 <laughs>
Lan buraya. Lan kaldık burada.
Evet arkadaşlar. <laughs>
İnşallah kırılıyorsun.
Lan suyla kırılır mı? Hadi hadi kırıl.
Lan dökülme dökülme. Evet arkadaşlar burada kaldık. Neyse.
Diğer videoda.
Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye.
Bye.